Merhaba arkadaşlar. Size de yardımım lazım. Bu benim babamın çok eski bir bilgisayar kasası. Markası şöyle Aopen. Yani büyük, ben yapay zekaya sordum. Bu bilgisayar kasası galiba 2000 yıllarda yapılmış bir kasa. Aranızda kasası hakkında bilgisi iyi olan varsa yardım edebilir mi bana? Mesela bu kablolar neye takılacak, bu nereye takılacak? Bu fanı yapamadım mesela. Bu fan vidaları çok değişik. Size de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir şey, değişik bir şey anlayamadım. Böyle deliklerle takılıyor. Sabitlettim, yerlerine koydum. Ancak kabloları çok anlayamadım. Kablolar neyse. Yani burada bir sürü kablo var mesela, anlamadım. Açıkta kablolar var. Mesela bu güç kablosu şöyle. Bu arada bu da galiba gücümü yükseltiyor, bilemedim. 115, bir de 240 var onu aşağı indirdiğimizde. Öyle yani. Burada bir tane fanı var. Burada fanı var. Başka fanı bu da var. Başka fanı yok gibi görüyorum. Evet. Yani aranızda bilgisayarı hakkında iyi olan varsa yoruma yazsın. Birbirimizle oradan iletişime geçebiliriz arkadaşlar. Yani lazım çünkü. Eğitim için çok lazım benim için. Yani ödevleri falan filan lazım. O yüzden neler lazım, neler eksik, onu da hallederim ben. Siz bir yoruma yazınız. Yoruma yazarsanız çok teşekkürler ve abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.